Herkese merhaba. Bugün yüz sekizin profesörü Kutluhan kardeşimle beraberiz. Kendisi yüz sekizi detaylı olarak anlatacak. yüz sekiz videosunu bekleyen çok kişi vardı. Ee, bu işi dedim uzmandan dinlemek daha iyi olur. Ben de anlatabilirim ama burada yılların sürücüsü ve tecrübesi var. Kendisi yüz on, yüz yirmi sekiz, yüz sekizi kendisi topladı babasıyla beraber. Şu anda bir tane topluyor. Kendisinden dinleyelim, en iyisi olur.
Evet.
Buyur kardeşim, söz sende.
Evet. Öncelikle e, Ozan Bey teşekkürler böyle bir program yaptığınız için.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, şimdi yüz sekiz biliyorsunuz eski altı S klası diye tabir ettiğimiz bir e, Mercedes'in e, S klasına giren bir araba. Burada baştan başlayacak olursak e, bizim kendi aracımız aynen.
Kendi arabandan başlasan daha güzel olur. Özellikle dolu dolu güzel bir araba.
Bu arabamız bin dokuz yüz yetmiş bir model iki yüz seksen S E üç buçuk sekiz silindir versiyonu.
Orijinal.
Ee, güzel bir araba. Yani yüz sekizin tüm kasasını çok seviyorum. Tabii sekiz silindir olarak biraz daha e, güç fazla olduğu için daha tat veriyor. Araba kullanması daha zevkli oluyor. Ee, arabanın esasında şöyle içini gösterelim ilk bakışta isterseniz. Ee, içi fabrikasyon kırmızı vinil. Vinil olarak. O zamanlarda Mercedes'te bayağı popüler bir renk şeydi.
Sağ olsun İbrahim kardeşimiz bize çekim yapıyor. Kendisinde yüz sekizi var.
İbrahim teşekkür ederiz.
Açık kalsın. Sen anlat, şey yapsın, çeksin bir yana.
E, açık kalsın, tamam. Diğer taraftan e, arkada da yine e, hiçbir şekilde değişmemiş olarak orijinal iç döşemesi e, arabanın üzerine bulunmakta.
Döşemenin tamamı orijinal değil mi? İçi, içi olduğu gibi orijinal.
Orijinal.
Hiçbir fabrikasyon.
Evet, olduğu gibi orijinal. Dışı tabii boyandı. E, boyandı.
Tabii ki yılların koroz-, korozyonu, yıpranması.
E, bin dokuz yüz yetmiş bir senesi. Aynen. Bu araba bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde Almanya'dan alınarak getirildi bu arada. Alman plakaları durmakta arabanın. E, ben tabii custom renk yaptım. Normalde metalik griydi yüz seksen G. İnşallah bir sonraki seferde döş çevirmeyi düşünüyoruz o renge.
Tabii kolay, renk değişimi kolay.
Tabii renk değişimi kolay.
on beş baraklar üstünde.
on beş barok jant var üzerinde.
Bu aracın diğer yüz sekizlerden farkı, bu araç V sekiz, üç buçuk.
Biraz daha farklı bir motora sahip.
Evet.
Daha sonra kısa kasa, kısa kasa şase.
Kısa şase.
Daha sonra yüz on altılarda kullanılan üç yüz elli motorun e, predecessor diye tabir edebiliriz. Yani öncüsü.
Motoru da açalım, gösterelim.
E, motor açamayız şu an. Çünkü e, şundan dolayı açamayız. Bir, temiz demedim.
Tamam, sıkıntı yok.
Ondan dolayı. Onu ayrı bir videoda şey yaparız.
Başka bir günde motor detaylı çekeriz.
Yani e, biraz kozmetik olarak tam temizliği şu an.
Bu arada yüz sekiz şu an cümbüş halindeyiz. Görüyorsunuz yüz sekizler renk cümbüşü halinde.
Birden fazla. Evet.
Her renk var şu an.
sıfır elli. sıfır elli e, koyu lacivert renk tonunu tam hatırlayamadım.
Detaylı detayları dinleyin. Bakın kodla beraber veriyor adam.
Aynen.
Kodla beraber.
Çok sevdiğimiz bir gene açık tonda bir e, sıfır ellinin gene bir açık tonu farklı bir marka. Glasurit Standox renk farkını görüyorsunuz zaten. Biraz ton farkları olabiliyor. Gene burada değerli kulüp üyelerimizden Adin abinin iki yüz seksen S E'si, Muharrem abinin iki yüz seksen S'ini bahsettik. Ee, burada İbrahim Bey'imin kardeşimizin arabası.
Şu an çekimimizi yapan İbrahim kardeşimizin arabası.
Ördekbaş yeşil diye tabir ettiğimiz çok güzel metalik bir renktir.
Aynen.
iki yüz seksen S aynen.
Yeşil başlı gövel ördek.
Ee, otomatik versiyonudur. Bayağı da güzel bir kombinasyonu var taba olmak üzere.
E, arabanın özelliği, şu arabadan bir bahsetmek istiyorum. Bu arabada Amerikan stop bulunmakta. E, dikkat ettiyseniz sinyaller kırmızı. yüz sekizlerin bir avantajı pnömatik süspansiyon sistemine sahip olmasıdır. Yani diferansiyelde horizontal bir yay bulunmakta. Opsiyon olarak sürüş konfortu sağlamak adına orada pnömatik damper var. Her arabada yoktur burada. Sanırım Aydın Bey'in arabada vardı. Bir de bizim arabada var. Ee, ama çok sürüş keyfi yaratıyor. Yani yola daha iyi tutunuyorsunuz o arabada.
Evet, bir yüz sekizlerden biri şu an gidiyor.
Bir tanesi gidiyor.
Başkanımız.
Gitmeden, başkanım gitmeden bir saniye. Ee, bu arabada şeydir, e, iki yüz seksen S'in gene bin dokuz yüz yetmiş iki versiyonu, son çıkan kasası modellerinden. E, karbüratörlü versiyonu, e, manuel, nadir manuellerden. E, içiyle çok güzeldir taba e, kombinasyonu. Taba ve e, açık yeşil aynen olarak çekiyor.
Evet, İbrahim kardeşim şu an detaylı olarak da çekiyor zaten başkanımızı.
Araçları bir de önden e, şey yapalım isterseniz. E, alalım. Şimdi baştan dönelim. Evet, senin yorumlarını bekleyelim. Ozan Bey, sen Mercedes kulübünde bayağı e, arabalarla haşır neşirsin.
Kutluhan'cığım ben...
En azından A T S Klasse'de de yorumlarını bekliyorum yani.
Evet. Evet. Ya biliyorsun ben iki yıl boyunca yüz on altıyı günlük olarak kullandım.
Yani yorumlarını. <laughs> Evet.
Ee, yüz on altı konusunda bayağı tecrübeliyim. Ama yüz sekiz, yüz sekizi ben acemisi sayılırım.
Evet, yüz on altı.
Ha, çok kullanışı çok keyifli.
Estağfurullah.
Aydın abiyle Kıbrıs'a biliyorsun beraber gittik.
Evet, yol aynen beraber üç kişi gittik, hiç yorulmadık.
Uz evet, hep beraber gittik.
Aynen.
Çok da keyifliydi. Yani senin araban gibi keyifli bir yüz sekiz var Aydın abimizin de.
Evet, onun arabası da çok, iç döşemesi de çok iyi.
Evet.
Kumaş kombinasyonu da çok iyi.
Evet, kesinlikle. Yani kumaşa göre çok iyi.
Buradaki arabaların dikkat ettiyseniz arkadaşlar hepsinin ön kısmı aynı. Yani farlar için konuşuyorum. Bunlara biz Amerikan far diyoruz.
Evet. Evet.
U S versiyonu. Bazı arabalarda ortadaki, hatta hepsinde yan sinyal var ve sis farları mevcut. Ben fazla sis farı sevmediğim için ben sade yaptım.
Parkta. Evet. Sen parkta takmadın.
Yani sade bir şekilde kullanıyoruz.
Evet. Kutluhan araba, Kutluhan arabasını sade sevdiği için gördüğünüz gibi ne sis farı ne portakalı var ne de yanda e, reflektörleri var.
Aynen. Doğru.
Arabası Amerikan ama reflektörleri yok çünkü Kutluhan arabayı daha böyle sade seviyor.
Ben fazla aksesuarı sevmediğim için fazla aksesuara girmedik.
Aynen. Parlak seviyor. Yoksa bunlarda far yıkama da var biliyorsun.
Var.
Çok değişik.
Ee, Ahmet Bey'in arabacı gitti galiba.
Böyle evet.
Onu da çekecektik ama o e, olmadığı için.
Ahmet abimiz de var. Aynı zamanda şey de var.
Aynen.
E, Mesut abimizin arabasında var.
Mesut abi de de gene e, şampanya rengi bir yüz sekiz var. Gördüğünüz gibi.
Mesela bu da Fransız.
Aynen.
Sis, aslında sisleri genelde Fransızlar şey yapar.
Şu Fransız.
Göz almasın diye. Sarı.
Fransız diye geçiyor.
Ha?
Ee, evet.
Fransa regülasyonunda.
Niye Fransa regülasyonunda böyle bir şey var? O da anlaşılmış bir değil. Ben anlayamadım yani. Niye böyle sarı?
Göz almasın diye herhalde. Ben ona yani yüksek ihtimalle.
Göz almasın diye mi? Olabilir. Ben mesela bilmediğim bir şey. yüz on altıda da var galiba bu tarz Fransa yorumlarında.
Var evet. Sadece Fransa'da. Renault arabalarda da var. Renault ve Citroen'lerde.
Gördüğünüz gibi bu araçta iki yüz seksen S'imizde burada yanlarda portakallar. Bu e, her iki arabada da reflektör olarak e, tamamlandırdığımız bir şey.
Reflektörleri.
E, modül.
Sevmiyor. Sade seviyor abi.
Gene tamponlar keza yeni.
Bu reflektörün özelliği de reflektörün özelliği de işte arabanın yandan e, konu, e, görülebilmesi.
Aynen, sinyal verdiğinde görülebiliyor olması.
E, Amerikan Amerikan trafik regülasyonu da bu şekilde. Ondan
Portakalları gördünüz zaten. Ayrı bir e, şey katmış.
evet.
Güzel olmuş. Yani beyazla, aynen beyazla.
Beyazı yakışmış. Beyazı sis farı güzel gitmiyor ama yeşile bak sis farı.
Evet. Bu arada plakalar da klasik plakalar. T R'siz.
Aynen.
Ondan ben de bir ara yaptırsam iyi olacak.
Muharrem abi de lazım, sana da lazım.
Aynen. Bu arada arabaların üçü sunroof, sunroofsuz. Sunroofsuz modelinde klima var. Gerçi şeyde de klima vardı. Ben yüz sekizde Klimalı olursa tabii ki kabulüm ama klima sunroof yerine her ikisinden bir tanesi olmasını tercih ederim. Bu arabanın mesela yok mu?
Bu da yalnız kliması. Bunda klima yok.
Bu sade.
Evet.
Boş model olsun. Enjeksiyonun olması artı. Bu arada bizde de bir tane topladığımız mevcut iki yüz seksen S E var.
Evet. O Alman versiyonu olacak.
Alman versiyonu olacak.
Vazo gibi onun farları. Ee, onun da seveni var.
Evet.
Ama ben
O tam bir klasik. Yani beyaz cam oluyor orada da biliyorsunuz.
evet. Bana çok hitap etmiyor. Ben daha çok Amerikan seviyorum.
Opsiyon yok. Amerikan, Ozan Amerikancı olduğu için Amerikan versiyonunda daha çok seviyorum. Ama yüz sekizde biraz farklı olmak lazım.
Evet.
Hani iki tane yüz sekizin varsa bir tanesi Amerikan, bir tanesi Alman olsun değil mi?
Evet evet. Kesinlikle iki tane olduğu için ya sende şimdi seçenek var.
Hı.
O yüzden sırıtmaz yani sende.
Farklılık olmasında fayda var.
Ama tek olsa ben yuvarlak aynen.
Tek olsa senin dediğin gibi aynen.
Ya şu detayı bitiriyor beni bak. Şu kromun üzerine yıldız tablası çok harika.
Mesela aynen. Süper. O, zaten dikkat ettiyseniz panjurlar zaman geçtikçe artık küçülüyor. Mesela yüz on bir daha büyük. yüz sekizde biraz daha ufak. yüz on altıda daha artık yatay petek sırası değişiyor.
Evet. Geniş ama yatay.
Aynen. Daha sonra zaten artık panjur iyice minyatür hale geliyor. Şimdi şu araba gördüğümüz gene kardeşim çeken yapan, çekimi yapan İbrahim kardeşimizin aracında da e, ördek baş yeşille kromiyumu çok iyi.
Çok güzel. Evet. İçi de tablo olması arabayı patlatıyor resmen.
Kromu çok iyi gösteriyor. Patlatıyor. Mesela yakından çekelim. E, şu arabanın mesela kemik direksiyon koyu renge çok iyi yakışıyor.
Evet. İbrahim buradan gel istersen.
Aynı zamanda <coughs> kapı açık mı?
Kapı da açık ya burada.
Tamam.
Bu tarafa çık. Gelin bu tarafa.
Mesela kameraman arkadaşımı aracın içine alalım. <laughs> Mesela geçelim İbrahim içine.
Sen geç İbrahim içine.
Şimdi arabamızın İbrahim kardeşim içini gösterecek. Gördüğünüz gibi torpido ve ahşaplar çok kaliteli bir şekilde e, yapılmış. Bu klasikte duayen e, ahşapçılar var biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi isim reklam yapmayalım. E, aynen.
Reklama gerek yok. Yani bilenler zaten biliyor.
E, bilenler biliyor. O arkadaşların yaptığı.
E, isteyenler de sorarsa söyleriz.
Mesela klasikte de şunu çok severim. Sen de dikkat etmişsindir. Arabanın içindeki o şey kokusu.
Evet. O aynen orijinal kokusu.
Vinil ve deri kokusu. Mesela bu arabanın içini bir koklarsak çok güzel bir koku.
Evet. Yani izleyicilerimiz kokuyu alamaz ama biz kapıyı açtığımız anda almaya başlıyoruz ama o orijinal kokuyu.
Ya bu klasik. Aynen. Yani önerim şu. Lütfen arkadaşlar klasik araba sahip olmak istiyorsanız en azından e, öyle bir hevesiniz varsa bütçenize göre yüz yirmi üç artık klasik sayılıyor. yüz yirmi üç veya daha alt kasa yüz on beş ile başlayabilirsiniz.
yüz on beş. Evet. yüz yirmi dörtler artık klasiğe yavaş yavaş giriyor.
Ee, evet, son olarak da bir kaputu açalım. Bu arabanın kaputu madem şeydeyiz.
Açtı evet arkadaşım.
E, benim biraz kozmetik olarak kötü olacak, kusura bakmayın açamadım temizleyemediğim için. O yüzden buyurun.
Kutluhan peki bir şey söyleyeyim sana. Bu saatten sonra araba toplanır mı sence?
Araba arabasına göre yani özellikle kaporta ve boya işleri çok zorlaştı.
Çok zorlaştı değil mi? Parçasını bulmak zorlaştı.
Parçasını da bulmak da zorla. Yurt dışında var ama şu anki işte gümrük kuralları, şey kanunları sıkıntı aynen.
Evet. Getirmek çok eziyet yani.
Gördüğünüz gibi bu arabanın motoru iki yüz seksen S, yüz sekizde en temel, en baba motorlardan bir tanesi.
Ya bu motoru öldüremezsin diyebiliriz değil mi?
Öldüremezsiniz.
Aynen.
Aynen. Bu motor kolay kolay ölmez. Sadece conta yakar. <laughs> Yani iyi bakılmadı mı, şey yaptı mı, suyuna eksik bırakmayacağız.
O anda dikkat ederlerse. Evet.
Temel kanunlardan vazgeçmeyeceğiz. Su, yağ, hararet.
Binmeden önce bir kontrol etmek gerekiyor değil mi?
Aynen.
Aynen.
Gözümüz hararette olacak her zaman. Kozmetik olarak da gayet de güzel bir araba.
Ve bu arabada ellenmemiş orijinal bir araba.
Oldukça güzel. Ellenmemiş, orijinal.
Karbüratörlü, çift karbüratörlü, altı silindirli bir Mercedes motoru. Çok iyi bir motor. Benim de çok sevdiğim bir motor ama şu anki koşullar işte şundan dolayı söylüyorum. Tabii klasik binen her dakika çıkmadığı için çok önemli sorun değil ama yakıt olarak bir enjeksiyonuyla, yani mesela yandaki arabayla bunu kıyasladığımız zaman o yüz kilometrede on beş yakıyorken bu on altı buçuk gibi yakıyor.
Evet.
Yani o derece doğru.
Sizin ikinci araba da enjektör değil mi? Ama iki yüz seksen o.
O da iki yüz seksen enjeksiyonu.
Aynen, altı silindir.
Bununla aynı. altı silindirli. Dediğim gibi enjeksiyonun amacı hem performans arttırma hem de biraz daha şey verimli kullandırmak açısından.
Peki sana bir şey soruyorum. V sekiz mi yoksa altı silindir mi?
Yani şöyle V sekizin sesi ve gidişi tabii ki iyi.
Gidiş. Değil mi? Yorulmuyordu yolda.
altı silindir çok daha uzun ömürlü motor ama enjeksiyonlu.
Evet.
Karbüratörlü ben çok sevmeme rağmen işte bakımı biraz daha zor olduğu için ben bana göre karbüratörlüden dolayı var.
Evet. Bir de bunlara D Jetronic, K Jetronic sıkıntıları var.
Var.
O.
K çıkmıyor bu arabalarda. Mekanik enjeksiyon, karbüratör ya da dejet var.
Heh, evet.
K daha sonra yetmiş beşten sonra çıkan bir e, seri.
Doğru.
E, şu an için söyleyeceklerimiz benim bu kadar. Senin ekleyeceğin bir şey varsa Ozan kardeşim.
Vallahi çok sağ ol. Eline ayağına sağlık.
Estağfurullah, ne demek.
Ağzına sağlık.
Daha iyi videolarla ayrıca bir farklı bir video çekeceğiz.
Evet.
Hem sürüş şeyiyle alakalı.
Tamam. Aynen. Bir de sürüş yaparız. Daha güzel olur. O zaman tekrar üzerine konuşuruz.
Aynen. Tabii kardeşim.
Daha detaylı olur.
Çok daha iyi olur. Aynen.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun.
Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım.
Lütfen. Aynen. The beş yüz S E C.
Daha sonra bir de sürüş videosu Kutluhan'la beraber alacağız İnşallah.
İnşallah.